Herkese merhaba. Bugünkü ürünümüz bilyeli eşya kaydırma aparatı. Ürünümüz evde, ofiste sürekli yeri değişen ürünleri kaldırmadan hareket ettirmek için tasarlanmıştır. Çamaşır sepeti, dolap, eşya kutuları, raf ve benzeri ürünler için rahatlıkla kullanılabilir. Kendinden yapışkanlı yapısı sayesinde kolayca montajını yapabilirsiniz. 360 derece hareket kabiliyetine sahip metal bilyeleri oldukça dayanıklıdır. Zemine asla zarar vermez. 20 kilograma kadar taşıma kapasitesine sahiptir. Montajı yapıldıktan 24 saat sonra kullanabilirsiniz. Dörtlü set halinde satılmaktadır. Ürünümüz bu şekilde. Yeni ürünlerimizden haber almak için takipte kalıp beğenmeyi unutmayın.